2025 tayfa kılavuz bekledik, bekledik, beklediğimize de değmedi maalesef. Son dakika kazığını yedik. Daha doğrusu yediniz. Şöyle bir genel oran düşüşüne bakalım. Şunu da söyleyeyim, bu yıl tercihler YKS tarihinin yani 2018'den bu tarafa yapılıyor biliyorsunuz. 2021'den sonra en kritik tercihleri olacak. Çünkü kontenjanlarda çok ciddi düşüşler var. O yüzden mutlaka işi bilen hocalarınızdan yardım alın. Ben sizlere anlatacağım. Her zaman söylüyorum nasıl tercih yapacağımızı. Abone olmayanlar için söyleyelim. Abone olun, bildirimleri açın. Kafanız rahat bir şekilde bu süreci birlikte götürelim. Dikkatimi çeken şey sevgili arkadaşlar, yani şuraya en alta bakalım. Salim hocamız hazırlamış. Son 2 yılın puan türlerine göre kontenjan farklılıklarını. Yani dikkatinizi ne çekiyor? Bakın devlette yani olan eşit ağırlıkçılar olmuş zaten. 28.900 yani 29 binlik bir azalma var eşit ağırlıkta. Yani normalde bir önceki yıl eşit ağırlıkta 125.900, 126.000 kontenjan varken bu yıl 96.000'e düşmüş. Sayısalda 148 binlik kontenjan varken geçen yıl bu yıl 132 bine düşmüş. Devletlerden bahsediyorum. Sözelde 69 iken 61'e düşmüş. Dilde bir değişim yok gibi. En büyük kazığı eşit ağırlıkçılar yedi. Özellikle hukuk hedefleyenler maalesef. Ama vakıf üniversitelerinde kontenjan artışı olmuş bakın. Madem kontenjanlar azaltılıyorsa vakıflarda da azaltılmalı. Niye devlette azaltılırken vakıfta artırılıyor? Ve bu niye şimdi açıklanıyor? Yani şimdi bir öğrenci hukuk için mezuna bıraktı belki de bu yıl. Çalıştı, çabaladı, hukuka girebilecekken giremeyecek. Ya da sayısalda kontenjan azaltılan bölümlerde de aynı şey geçerli. Bu zamanda mı açıklanır? Tabii ki de hayır. Sene başında sen açıklarsın, dersin ki önümüzdeki yıl kontenjanlar böyle olacak. Ona göre de aday düşünür, taşınır, der ki ben mezuna bırakmayayım aga. Seneye de zaten kontenjanlar düşüyormuş, ben bu yıldan basayım gideyim der. Ama sen şimdi sınav olmuş bitmiş, üstünden 11 gün geçmiş. Geçen yılda aynısını yaptılar. Geçen yılda çat diye ikinci öğretimleri kapattılar son dakikada. Bu yılda bunu yaptılar. <sighs> Ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum gerçekten. Azaltılması doğru bir karar mı? Doğru bir karar. O konuda ben hani yanlış bir karar demiyorum azaltılmasına. Ama zamanlaması yanlış ya. Sınav olmuş, bitmiş, sonuçlar açıklanmış. Biz kontenjanları düşürdük. Bu kadar insan, bu kadar umutla bekleyen insan, yani umutları çöp olmadı mı şimdi? Yani arkadaşlar söylenecek çok şey var da Maalesef konuşamıyorum. Dediğim gibi ben kılavuzu analiz ediyorum. Yarından itibaren tercih videolarına başlayacağım Allah nasip ederse. Dediğim gibi bu yıl en kritik tercih yılı olacak 2021'den sonra. Mutlaka bilen, bu işi bilen hocalarınızdan yardım alın. Hani YouTube'dan olur, birebirden olur ve beni de takip edin. Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yaşamadan bu süreci birlikte götüreceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.